Kısa ve Net Coğrafya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. 11. sınıflar için hazırlamış olduğumuz 1. dönem 1. yazılı soruların çözümüyle birlikteyiz. Yazılımız 11 adet klasik sorudan yani açık uçlu sorudan oluşmakta olup yeryüzündeki biyoçeşitlilik konusundan başlayıp Türkiye'nin nüfus projeksiyonları konusu da dahil olacak şekilde hazırlandı arkadaşlar. Hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Biyoçeşitliliğin oluşumunda etkili olan fiziki faktörler nelerdir? Değerli arkadaşlar, biyoçeşitliliği etkileyen veya biyoçeşitliliğin oluşumunda etkili olan faktörler fiziki faktörler, biyolojik faktörler ve paleocoğrafya şartlarıdır. Fiziki faktörler iklim, yer şekilleri, kara ve denizlerin dağılışı ve toprak özellikleridir. Burada bize sadece fiziki faktörler sorulmuş ancak biyolojik faktörler de sorulabilir. İnsan ve diğer canlılar. Paleocoğrafya şartları ise kıtaların kayması ve iklim değişiklikleri olacak. Biz bu soruya cevap vereceğiz. Biyoçeşitliliğin oluşumunda etkili olan fiziki faktörler. Birincisi arkadaşlar iklim, yer şekilleri, kara ve denizlerin dağılışı ve toprak özellikleri. Bunlar biyoçeşitliliğin oluşumunda etkili olan fiziki faktörlerdir. Biyoçeşitliliği olumsuz etkileyen insan faaliyetlerine 5 örnek veriniz. Olumsuz etkileyen insan faaliyetleri. Değerli arkadaşlar, insanlar doğada yapmış olduğu çeşitli faaliyetlerle biyoçeşitliliği olumsuz etkilemekte, bitki ve hayvan türlerinin yok olmasına ya da yaşam alanlarının daralmasına neden olmaktadır. Nedir bunlar? Aşırı avlanma. Aşırı avlanma sonucu bazı türler yok olmaktadır. Bir diğeri ormanların yok edilmesi. Ormanlar birçok canlıya ev sahipliği yaptığından dolayı ormanların yok edilmesi biyoçeşitliliği olumsuz etkilemektedir arkadaşlar. Çevre kirliliği ise yine biyoçeşitliliği oldukça fazla etkilemektedir. Özellikle tanker kazalarından sonra okyanuslara ve denizlere petrol dökülmesi veya suların, toprağın kirletilmesi biyoçeşitliliği olumsuz etkilemektedir. Zararlı tarım ilaçları kullanımı da yine biyoçeşitliliği olumsuz etkilemekte. O bölgede yaşayan canlıları, hayvan ve bitkileri olumsuz şekilde etkilemektedir. Farklı canlı türlerinin etkileşime sokulması, bir araya getirilmesi de yine biyoçeşitliliği olumsuz etkilemektedir. Örneğin göllere o gölde yaşamayan balık türlerinin salınması, diğer canlılarla etkileşime girmesine ve bir türün yok olmasına neden olabilmektedir. Ya da yeni kanalların açılması farklı balık türlerinin, farklı denizlerde yaşayan balık türlerinin bir araya gelmesine neden olmaktadır. Bir başka açıdan bakacak olursak evcilleştirilen hayvanların kıtalar arasında seyahat ettirilmesi veya başka kıtalara taşınması da yine biyoçeşitliliği olumsuz etkilemektedir. Bir başka faktör ise arkadaşlar aşırı otlatma ve erozyondur. Bir bölgede aşırı otlatma sonucunda yaşanacak erozyon da bitki ve hayvan türlerinin yok olmasına, yaşam alanlarının daralmasına neden olmaktadır. Şimdi bunları yazalım arkadaşlar.
Üçüncü sorumuz, haritada yerleri işaretlenmiş biyomların isimlerini yazınız. Arkadaşlar birbirine benzer bitki ve hayvanların yaşadığı alanlara biyom diyorduk. Birinci haritamızda işaretlenen bölgeleri belirginleştirelim. Güney Amerika'da, Kuzey Amerika'da Kaliforniya çevresi. Bakınız Akdeniz çevresi işaretlenmiş. Afrika'nın en güneyi Kap bölgesi ve Güneybatı Avustralya işaretlenmiş. Acaba burada hangi iklim koşulları hakimdir diye düşündüğümüzde Akdeniz çevresinde Akdeniz iklimi, Akdeniz iklimi, Avustralya'nın güneybatısı, Orta Şili ve Kaliforniya'da Akdeniz iklimi görülüyorsa Akdeniz ikliminin bitki örtüsü maki olduğundan makiler çalıdır. O halde bu bölgede çalı biyomu görülmektedir. İkinci haritamızda arkadaşlar bakınız Asya'nın kuzey kıyıları, İskandinav Yarımadası'nın kuzey kıyıları, Grönland kıyıları ve Kanada'nın kuzey kıyıları işaretlenmiş. Burada hangi iklim görülüyordu? Tundra iklimi. Tundra ikliminin bitki örtüsü tundra. Dolayısıyla burada tundra biyomu etkili olmakta ve görülmektedir. Üçüncü sorumuzun ikinci bölümü tropikal yağmur ormanları biyomu hakkında kısaca bilgi veriniz. Değerli arkadaşlar, tropikal yağmur ormanları ekvatorun, buradan gösterelim, 10 derece kuzeyi ile 10 derece güney arasında görülmektedir. Yıl boyunca bu bölge yağışlı ve sıcak olduğundan bitkiler yıl boyunca gelişimini sürdürmektedir. Biyoçeşitlilik bu bölgede oldukça fazladır. Geniş yapraklı, uzun boylu, yaprak dökmeyen yani yıl boyunca yeşil kalan ağaçlar ve ağaçların altında gür bir bitki örtüsünden oluşur. Yılan, maymun, puma, timsah gibi hayvan türleri burada görülüyor arkadaşlar. Ekosistemi oluşturan canlı grupları nelerdir? Değerli arkadaşlar, ekosistemler cansız ve canlı unsurlardan oluşur. Cansız unsurlar fiziksel ve kimyasal olmak üzere yine kendi arasında iki gruba ayrılır. Ancak bize burada canlı grupları sorulmuş. Ekosistemdeki canlı unsurlar arkadaşlar, birincisi üreticiler, ikincisi tüketiciler ve üçüncüsü ayrıştırıcılardır. 3 grupta incelenmektedir. Üreticiler kimlerdir arkadaşlar? Fotosentez yapan bitkiler üreticidir. Bunlar güneş enerjisi, karbondioksit, su kullanarak besin üretirler. Tüketiciler ise arkadaşlar kendi besinlerini üretemezler. Üreticilerin depo ettikleri besinlerle beslenmelerini sürdürürler arkadaşlar. Tüketicileri biz otçullar, etçiller ve hepçiller olarak gruplandırabiliriz. Ayrıştırıcılar ise arkadaşlar ölü atıkları parçalayan mantar ve bakterilerdir.
Besin zinciri nedir? Örnek bir besin zinciri oluşturunuz. Ekosistemlerde bitkiler üretici görevi görürler. Fotosentez yaparak besin üretirler. Otçullar kendi besinini üretemediğinden arkadaşlar bitkilerle beslenir. Etçiller de otçullarla beslenir. Ekosistemlerde bu şekilde üreticilerden tüketicilere doğru giden bir zincir oluşur. Buna da besin zinciri diyoruz. Sorumuzun ikinci bölümünde örnek bir besin zinciri oluşturunuz deniyor arkadaşlar. Örneğin üretici olarak marulu alalım. Marul bir bitkidir ve besin üretir. Tüketici olarak çekirgeyi, onu yiyecek kurbağa yine etçil bir tüketici, onu yiyecek yılan, şahin, bu şekilde devam edebilir ve en sonunda ölü bir atık olarak ayrıştırıcılar tarafından yani mantarlar tarafından doğaya tekrar döndürülür. Bu şekilde bir örnek besin zinciri yazabiliriz. Marul üretici, çekirge otçul tüketici yani birincil tüketici arkadaşlar. Çekirge yiyecek olan bir kurbağa olabilir. Kurbağa yılan yiyebilir arkadaşlar. Bu şekilde devam edebilir. En sonunda bunlar öldükten sonra ayrıştırıcılar yani mantarlar devreye girmektedir. İşte burada bir besin zinciri oluşturduk. Altıncı sorumuz, ekosistemlerde oksijeni artıran ve azaltan olayları yazınız. Çeşitli olaylar sonucunda atmosferdeki oksijen azalmakta, çeşitli olaylar sonucunda da artmaktadır. Önce artıran olaylara bakalım. Oksijeni artıran olaylar arkadaşlar. Birincisi fotosentez. Bitkiler güneş ışığı, karbondioksit ve su kullanarak besin ve oksijen üretirler. Yani fotosentez sırasında oksijen üretilmiş olur. Bir diğeri ise fotoliz. Atmosferde bulunan su zerreciklerinin güneş ışığının etkisiyle hidrojen ve oksijene ayrışmasına fotoliz diyoruz. Fotoliz sonucunda da yine atmosferdeki oksijen miktarı artmış oluyor. Azaltan olaylar ise birincisi arkadaşlar solunum. Canlıların solunumu sırasında atmosferdeki oksijen miktarı azalmaktadır. Bir diğeri ise yanma olayı. Odun, kömür, petrol veya kağıt gibi maddelerin yanabilmesi için oksijene ihtiyaç vardır ve bu yanma sırasında ortamda bulunan yani atmosferde bulunan oksijen azalmaktadır diyoruz ve geçiyoruz 7. sorumuza değerli arkadaşlar.
Karbon döngüsüne insan müdahaleleri ne şekilde olmaktadır? İnsanlar yapmış oldukları çeşitli faaliyetlerle karbon döngüsüne müdahalede bulunurlar. Nedir bunlar arkadaşlar? Birincisi sanayileşme, termik santraller veya araçlarda kullanılan kömür, petrol gibi ürünlerin yakılması arkadaşlar. Bunlar yakıldığında atmosfere karbon salınmakta, karbondioksit salınmakta ve bu döngüye müdahalede bulunulmuş oluyor. Bir diğeri aşırı nüfus artışı. Aşırı nüfus artışından dolayı da insanlar solunum yaptıkça yine atmosfere fazlaca karbon salmış oluyorlar. Bir diğer müdahalesi arkadaşlar ormanların yok edilmesi ya da daraltılması sonucunda olmaktadır. Çünkü ormanlar atmosferdeki karbondioksiti alarak oksijen vermektedir. Eğer orman miktarını, orman alanını azaltırsak karbon döngüsüne müdahale etmiş oluruz. 8. sorumuz nüfus politikası nedir arkadaşlar? Nüfus politikası ülkelerin nüfus artış hızını artırmaya veya nüfus artış hızını düşürmeye yönelik, nüfusun ülke içerisindeki dağılımını yani göçleri düzenlemeye yönelik ve nüfusun niteliklerini yani özelliklerini iyileştirmeye yönelik uygulamaların tamamına nüfus politikası diyoruz arkadaşlar. 9. soruyla devam ediyoruz. Gelişmiş ülkelerde genellikle hangi nüfus politikası uygulanır? Gerekçeleri nelerdir? Arkadaşlar gelişmiş ülkelerde kadının çalışma hayatına girmiş olmasından dolayı ve eğitim kültür seviyesinin yüksek olmasından dolayı nüfus artış hızı düşüktür. Nüfus artış hızı düşük olan ülkeler ise nüfus artış hızlarını yükseltmeye çalışırlar. Demek ki gelişmiş ülkelerde nüfus artış hızını yükseltmeye yönelik politikalar uygulanmaktadır. Bunun gerekçeleri nelerdir arkadaşlar? Artık nüfus artış hızının düşük olmasından dolayı genç nüfus oranı azalmıştır. Yaşlı nüfus oranı artmıştır arkadaşlar. Bunun sonucunda ise iş gücü ihtiyacı ortaya çıkmıştır. Yani belki de yurt dışından işçi göçü alma ihtiyacı doğacaktır. Bir diğer nedeni ise arkadaşlar bu nüfus artış hızı uzun sürede düşük seyrederse ülke savunması gelecek yıllarda tehlikeye girebilir. Bütün bunlardan dolayı gelişmiş ülkeler nüfus artış hızını artırmaya çalışırlar.
Ve geçiyoruz 10. sorumuza. 1923-1963 döneminde ülkemizde hangi nüfus politikası benimsenmiştir? Değerli arkadaşlar, 1923-63 arasında ülkemizde nüfus artış hızını artırmaya yönelik politikalar benimsenmiştir. 63'ten 2014'e kadar nüfus artış hızını düşürmeye yönelik politikalar, 2014'ten sonra ise tekrar nüfus artış hızını artırmaya yönelik politikalar izlenmiştir. Gerekçelerini ve uygulamalarını yazınız. Üçer tane gerekçe ve uygulamaları isteniyor arkadaşlar. Önce gerekçelerinden bahsedelim. Tabii ki uzun yıllar boyunca savaşlara girilmiş olması, Balkanlardan, Birinci Dünya Savaşı'ndan, Kurtuluş Savaşı'ndan çıkan bir millette nüfusun artması tabii ki beklenemez. Özellikle erkek sayısı oldukça azdır arkadaşlar ülkemizde. Birinci neden bu. İkinci neden ölüm oranlarının yüksek seyretmesi. Özellikle hastalıklardan ve salgınlardan dolayı ölüm oranları yüksektir. Ayrıca bu dönemde nüfus bir askeri güç olarak görülmektedir. Ne kadar nüfusun fazlaysa askeri anlamda o kadar güçlü olarak kendimi görürüm anlayışı vardır. Bir diğer de arkadaşlar geniş tarım arazilerinin işlenebilmesi ve kurulacak olan sanayi tesislerinde iş gücüne ihtiyaç duyulması. Bu nedenlerden dolayı bu dönemde nüfus artış hızı artırılmaya çalışılmıştır. Şimdi gerekçelerini yazalım. Bunlar nüfus artış hızını artırma yönelik politikaların nedenleri, gerekçeleri. Peki hangi uygulamalar yapılmış arkadaşlar? Nüfus artış hızını artırmak için hangi politikalar izlenmiş? Bakalım. Bunlardan birincisi arkadaşlar doğum evleri kurulmuş. İnsanlara ücretsiz ilaçlar dağıtılmış. Bir diğeri ise 6 ve daha fazla çocuğu olan annelere para yardımı ya da madalya ile ödüllendirilme yapılmış. Çok çocuklu ailelerden bazı vergiler alınmamış. Yine çok çocuklu ailelere devlet arazilerinden tarla verilmiş arkadaşlar. Yurt dışından ülkemize olacak olan göçler kolaylaştırılmış. Göç edecek insanlardan gümrük vergisi alınmamış. Gebeliği önleyici ilaçların satışı yasaklanmış. Kürtaj yasaklanmıştır arkadaşlar. Bu dönemde yine evlenme yaşı düşürülmüştür. Bu uygulamalar sonucunda 1923-63 döneminde gerçekten de nüfus artış hızımız artırılmıştır.
Ve geçiyoruz 11. sorumuza. Türkiye nüfusunun gelecekte beklenen özellikleri hakkında kısaca bilgi verin. Türkiye nüfusu arkadaşlar gelecekte artmaya devam edecektir. Artışını sürdürecektir. Ancak nüfus artış hızımız düşecektir. Örneğin 2022'de binde 7 olan nüfus artış hızımız 2075'te binde 1.8'e düşecektir. Ne demek? Nüfus artış hızımız düşüyor. Artmaya devam ediyor ancak artış hızı düşecektir. Genç nüfus oranı azalacak. Yaşlı nüfus oranı Türkiye'de artacaktır. Bir diğer özelliği ortanca yaşımız artacaktır. Şu an arkadaşlar ortanca yaşımız 33.5'tir. Örneğin 2080'de ortanca yaşımız 45 olacaktır. Yani şu anki Avrupa ülkelerinin durumuna Türkiye 2070-2075'li yıllarda gelecektir. Ortanca yaşımız 45'e yükselecektir. Cinsiyet durumunda da küçük bir değişiklik olacak. Şu an arkadaşlar nüfusumuzun %52'si erkeklerden oluşurken yine 2070-2075'te nüfusumuzun %49,5'u erkeklerden oluşacak. Yani erkek oranında küçük bir azalma meydana gelecek. Yine göçler ülkemizde devam edecek. Özellikle Karadeniz'den ve Doğu Anadolu'dan ülkemizin batısına doğru yapılan göçler devam edecektir. Bunları yazabiliriz arkadaşlar. Böyle bir soruyla karşılaşırsak Türkiye nüfus projeksiyonlarıyla ilgili soruda bu bilgiler yeterli olacaktır. Değerli arkadaşlar, 11. sınıflar için hazırlamış olduğumuz yazılı örneğinin çözümü burada sona erdi. Yine kanalda başka yazılı örnekler de var. Onları da izlerseniz mutlaka faydası olacaktır. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.